Selam canlar. Biz cemlerimizde ne diyoruz? Allah, Muhammed, ya Ali. Yani Allah zat, peygamber nübüvvet, İmam Ali velayet makamıdır. Allah'a, Hazreti Peygamber'e, İmam Ali'ye inanmayan bir insanın ben Aleviyim demesinin mümkünatı yoktur, olamaz da. Peki kelime neydi? Kelime-i tevhid. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah, Ali'yül Veliyullah. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Allah'ın Resuludur. Ali Allah'ın velisidir. Alisiz Alevilik diye bir söylem var. Peki çıkaranlar kim? İdeolojik ateist gruplardır. Peki bunu neden çıkarırlar? Alevi toplumun inancından, ikrarından uzaklaştırıp kendi siyasal ideolojilerine ve ateist düşüncelerine alet etmek için yapıyorlar. Alisiz Aleviliğin mümkünatı yoktur. Ateist bir insanın da ben Aleviyim demesinin mümkünatı yoktur. Çünkü ateizm Tanrı tanımazlıktır. Oysa bizler Allah'ın varlığına ve yaratıcılığına, Hazreti Muhammed Mustafa'nın nübüvvetine, Şah-ı Merdan Ali'nin velayetine inanan güruh-u naci topluluğuyuz. O yüzden deriz ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, aşk ile.